Selam dostlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sağlam bir teknoloji dedikodusu yapıyoruz. Konumuz son birkaç senedir herkesin dilinden düşmeyen, kiminin internetin geleceği dediği, kiminin de fos çıkacak diye beklediği o meşhur şey, Metaverse. Hani şu gözlükleri takıp bambaşka bir dünyaya daldığımız avatarlarla gezdiğimiz sistem. Peki bu işin aslı astarı ne? Zuckerberg ve diğer teknoloji devleri bize gerçekten yeni bir gelecek mi sunuyor, yoksa sadece cepleri dolduracak bir balon mu şişiriyorlar? Gelin süslü reklamları bir kenara bırakıp işin mutfağına bakalım. Kahveleri hazırladıysanız başlıyoruz. Öncelikle şu Metaverse dedikleri şey nasıl çalışıyor ondan bahsedelim. Arkasında iki büyük teknoloji var. İlki VR ve AR, yani sanal ve artırılmış gerçeklik. VR gözlüğünü taktığınız anda kendinizi bambaşka bir dünyanın içinde buluyorsunuz. AR ise gerçek dünyaya dijital katman ekliyor. Pokemon Go oynayanlar iyi bilir. Koltuğunuzun üzerinde bir canavar beliriverir. Son dönemde Meta'nın Quest 3, Apple'ın Vision Pro'su derken gözlükler çok gelişti. Ama dürüst olalım, hala kafamızda tuğla taşıyormuş gibi hissettiriyor. İkinci teknolojisi ise Blockchain. Eğer VR ve AR bu işin gözüyse Blockchain ruhu. Bu sayede dijital bir dünyada aldığınız arsa, kıyafet veya NFT gerçekten sizin oluyor. Yani patronun bir şirket değil, herkesin bir parçası olduğu merkeziyetsiz bir sistemden bahsediyoruz. Yarın oyunun sahibi fişi çekse bile sizin malınız size kalıyor. İşte dijital ekonominin temeli burada atılıyor. Peki işin cazip tarafları neler? Düşünün, coğrafya diye bir engel kalmıyor. Japonya'daki arkadaşlarınızla aynı masada kahve içebiliyorsunuz. Mühendisler dünyanın öbür ucundaki ekiple aynı odada motor tasarlayabiliyorlar. Öğrenciler piramitlerin içinde gezerek tarih öğreniyor. Doktorlar gerçek risk olmadan sanal ameliyat yapabiliyor. Mesafeler tamamen tarihe karışıyor. Bunun yanında yepyeni meslekler doğuyor. Sanal dünyada bina tasarlayan mimarlar, avatarlar için kıyafet diken dijital terziler, NFT sanatçıları. Hatta oyun oynayarak para kazanabileceğiniz sistemler bile var. Bir mühendislik tarafında en çok heyecanlandıran şey dijital ikizler. Yani bir fabrikanın, bir şehrin ya da bir insanın birebir dijital kopyası. Gerçek hayatta milyonlarca dolara mal olabilecek çok riskli deneyleri önce sanal ortamda test edebiliyorsunuz. Bu resmen geleceği önceden görmek gibi.
Ama madalyonun diğer yüzüne bakalım. Öncelikle bu gözlükler ağır, rahatsız ve pahalı. Herkesin evinde bilgisayar olmadan internet nasıl yaygınlaşmadıysa rahat ve ucuz VR gözlükleri olmadan da Metaverse yaygınlaşamaz. Bir diğer sorun şirketlerin kavgası. Herkes kendi kapalı dünyasını kurmuş. Meta'nın dünyasında aldığımız bir eşya başka platforma geçmiyor. Bu Instagram'daki fotoğraflarımızı Twitter'da kullanamamak gibi ama bin kat daha beter. Gerçek bir Metaverse için platformların birbirine entegre olması şart. Ama hangi şirket kendi müşterisini başkasına kaptırmak ister ki? Bir de altyapı meselesi var. Milyonlarca insanı aynı anda, aynı dünyada kasmadan buluşturacak internet ve sunucu gücü daha icat edilmedi. Online oyunlar bile 100 kişi bir araya gelince sistem çöküyor. Son olarak işin en ürkütücü tarafı var: gizlilik ve güvenlik. Metaverse bizimle ilgili her şeyi bilecek. Nereye baktığımızı, neye ne kadar süre baktığımızı, ses tonumuzdaki en ufak duygu değişimini. Bu kadar kişiye sel veriyi kim yönetecek? Zorbalık, suç, etik problemler. Bunlar teknolojiden bile daha büyük sorunlar. Şimdi gelelim en kritik soruya. Bu iş gelecek mi yoksa büyük bir balon mu? Bana sorarsanız şu anki haliyle koca bir balon. O filmlerdeki gibi tek bir evrenin içinde herkesin takıldığı. Metaverse için en az 10-15 yıl var ama işin arkasında teknolojiler, VR, AR, Blockchain kesinlikle geleceğin bir parçası olacak. Bence tek bir Metaverse yerine irili ufaklı bir sürü meta evren göreceğiz. Oyun için ayrı bir evren, eğitim için ayrı, iş dünyası için ayrı. Biz de bunlar arasında gidip geleceğiz. O yüzden doğru soru şu: Metaverse olacak mı olmayacak mı değil, hayatımızın hangi alanı ne zaman bu sanal evrenlere taşınacak? Evet dostlar, bugünlük sohbetimiz bu kadardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Metaverse gerçekten geleceğin ta kendisi mi yoksa büyük bir balon mu? Yorumlara yazın, hep beraber tartışalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.